Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte softball kullanarak karın çalışıyor olacağız. Bunun için sizden matınıza sırt üstü yatmanızı ve topu bacaklarınızın arasına almanızı istiyorum. Top bu arada çok diz eklemine yakın olmasın. Biraz daha iç kısma doğru yerleştirebilirsiniz. Sırt üstü yattım. Ellerim göğüs hizamda. Nefesimi verirken başımı ve sırtımı yerden kaldırdığımda topu da bacaklarımın arasında sıkıştırdım ve nefesimi alırken tekrar geri yattım. Nefesimi verirken yükseldim ve sıkıştırdım topu bacaklarımın arasında, tekrar yattım. Alarak yattım. Bir 5 tekrar daha yapıyorum. Nefes verirken yüksel. Alarak yat. Son 4. Son 3. Son 2. Ve şimdi son tekrarını yaptığında yukarıda kal, ellerini kenetle, başının ağırlığını izin ver kolların taşısın. Ve burada topa sık bırak yapmaya devam et. Nefesini verirken sıkıştır. Son 5, son 4, son 3, son 2 ve son kez yattın, yerdesin. Şimdi topu eline aldın ve ayaklarımızı tek tek masa pozisyonuna getirdik. Bu sefer senden istediğim, nefesini verirken başını ve sırtını yerden kaldırdığında topu bacaklarının arkasından geçir ve tekrar yat. Tekrar nefes vererek yüksel, topu bacaklarının arkasından geçir, yat. Ve 3, 4, 5, 6, iyice yüksel. Bacaklarını karnına doğru hiç çekme. 7. Bacakların bir beton bloğun içerisinde saplanmış şekilde unutma. Sen gövdeni yükselterek topu bacak arkandan geçirmeye çalış. Ve sonuncusunda kal, yukarıdasın. Hep topu bacaklarının arkasından geçiriyorsun. 2 ve 3. Nefes vererek değiştir. 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve son. Yattık yerdeyiz. Bu sefer senden istediğim bacakların arasını biraz açman. Nefesini verirken başımızı sırtımızı yerden kaldırdığımızda topumuzu bacaklarımızın arasından 8 çizerek geçireceğiz ve tekrar geri yatacağız. Al nefesini ve verirken yüksel şimdi. Bir tane 8'ini çiz ve yat tekrar. Yükseldin, 8'ini çizdin ve yattın tekrar. İyice kaldır gövdeyi. Bacaklarını hiç hareket ettirmemeye çalış. Devam ediyorum. Son 4. Son 3. Son 2. Ve sonuncusunda kal yukarıda. Hep bacaklarının arasından 8 çizerek topu geçirmeye devam et. Ve son kez yattık yerdeyiz. Şimdi bu sefer sizden istediğim ellerimizle topu tutuyoruz. Ayaklarımızı masa pozisyonuna aldık. Nefesimizi verirken başımızı ve sırtımızı yerden yükselttiğimizde bacaklarımızı da dümdüz yukarıya alıyoruz. Topu bacaklarımızın arasına yerleştiriyoruz. Gövdemizi indirip ellerimizi vücut yanımıza aldığımızda ayakları bir küçük aşağıya indiriyorum. Ayaklarımı yukarı aldığımda tekrar topu alıyorum ve tekrar masaya getiriyorum ayağımı. Nefesini al ve verirken kaldır gövdeyi uzat. İndir gövdeni. Sadece ayakların insin. Ayaklarını yükseltirken al topu ve tekrar masa pozisyonuna geri gel. Nefesini verirken yüksel. Al ayaklarının arasına topu. İndir başını, indir ayağını. Yüksel, yakala topu ve al masaya. 3 tekrar daha. Nefesini verirken yüksel. Ayaklarının arasına getirdin topu. İndir gövdeni, indir ayağını, yüksel, al ve masadasın. Son 2 tekrarın için yüksel, al topu. İndir gövdeni, indir ayaklarını. Ve son tekrarı. Nefesini verirken yüksel. Ayakların yere insin. Kaldır. Aldım topu. Bıraktım kenara. Sarıldım bacaklarıma. Burada derin nefes al ve ver. Tekrar al ve ver. Hadi bakalım son kez. Al derin nefes. Şimdi verirken yavaşça yuvarla kendini. Oturma kemiklerine gel. Harikaydınız. Hepinize geçmiş olsun.